Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk aga.
Ne yapıyorsun kanki, iyi misin?
İyiyim aga, garip bir giriş olduysa oldum.
Aynen aynen. Ee, arkadaşlar umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz like ve yorumlarınız benim için çok önemli. Bu arada aga ne çabuk kırdılar la yumurtayı.
Aga vallahi öyle de aga senin e, blok al aga.
Adamlar hızlı çıktı.
Anıl blok alabilir misin? Sadece blok alabilir misin Anıl?
Tamam kanka, ben blok alıyorum.
Full blok al.
Tamam kanka, on beş tane demire kaç tane alabiliyorum la?
Ben kazma kılıç mılıç aldım. Aga ne, nasıl alabiliyorsan al, ben de hemen on beş tane alacağım Anıl. Şey yapacağız hem.
Aldım kanka.
E, ben diğer adaya, sen diğer adaya.
otuz tane blok aldım.
Diğer bir, bir taşla iki ada vuracağız Anıl. Git diğer adaya git aga. Ben de diğer adaya yol yapıyorum. Bekle az daha demir alayım, şunu alayım.
Kanka bende sahi bir şey yok ama adam akıllı. E, yumurtayı korumam, yumurtayı falan korumamız lazım.
kırk tane ee, al Anıl, al Anıl sen bunu kazmayı.
A, ver kanka.
Git aga diğer adaya hemen. Ben de hemen geliyorum.
Tamam kanka.
Ben de diğer adaya gideceğim anladın mı hani?
Anladım kanka. otuz tane yeter mi sence?
Team play yapacağız yani. Ee, kırk tane olsa kesin olur, otuz tane riskli olabilir ama sen yine istersen.
Ben biraz daha alayım ya, aynen dediğin gibi.
Bakayım. beş altı tane daha alırsan mükemmel olur.
Aynen. Burada bende aga bir de lag da var nedense, ona da ayrı bir uyuz oldum.
Şöyle aynen. Server'da lag var aga, bende de var şu anda.
Var mı sende böyle blok alıyorsun gelmiyor değil mi aga?
Hı hı. Aynen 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 aynı sıkıntı bende. Server'da sıkıntı var büyük ihtimal çünkü bayağı bir yoğunlaşma var şu anda. Bayağı bir kişi vardı çünkü.
Evet aynen öyle. Bu arada ikili koydu, uyuz oldum.
Tamamdır Anil, ben de hemen şuradan şu itemleri alacağım.
Arkadaşlar Ahmet'in şerefine de bir bin like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz yani. Aynı zamanda desteklemiş olursunuz yani.
Aynen aga. Kırdım bu arada ben de diğer adamı.
Kırdın mı kanka?
Bir iki bin, iki bin, üç binden gelirse süper olur değil mi Anıl?
Of var ya, o zaman gaza, gaza gelmekle kalmaz Ahmet. Bu arada kırdım aga ben de yumurtayı.
Ben de kırdım aga, bak dedim dedim aga sana bir taşla iki kuş vurduk aga.
Hatta dur şu adamı almaya çalışıyorum. Aga adam alacak gibi beni. Aldım aga. <laughs> Hoza. Aga yumurtayı da aldık, güzel oldu.
<laughs>
Operasyonel mission completed aga. Bu arada demirleri alamıyorum aga ben ya. Çok lag var.
Süper aga.
Server'da baya bir lag var yani. Ya da bende aga lag var.
Anıl ben bir tane daha kırıyorum aga, serverda lag var. Bir tane daha kırdı kırdım, bir tane daha kırdım Anıl.
E adamsın Ahmet. Hemen ben de kılıç yapıyorum.
Anıl, Anıl
Ne oldu aga?
bir, bir tane daha yumurta kırdım işte.
Adamsın kanka. Dur şöyle yapalım.
Aga bu arada e, harbiden lag oluyor. Serverda sıkıntı var büyük ihtimalle. Serverdaki sıkıntı Skype'ı bile etkiliyor aga.
Harbiden de öyle.
Anıl.
Duyuyorum aga seni. Bu arada bizim şeyimizi mi kırdılar aga?
Neyse aga bayağı bir...
Bayağı iyi ya. Bu arada <laughs> arkadaşlar lag'tan da oynayamıyoruz.
Yok yok bizim şeyimizi kıramazdı. Bir kırmızıyı kırmamışlar.
Uyuz oldum ben kendime de şu an. Ahmet sen uyuz oldun mu aga?
Anıl hemen hızlıca bence yumurta kıralım. Ben de uyuz oldum aga. Yan adaya hemen yol yapıyorum ben. Ver aga, ben yumurta kırmaya odaklandım sen.
Ben de kanka biz kendimiz set falan yapacağım yani olmaz diye.
Ha, aynen aga süper yaparsın. E, elması falan, elmasımız açık olsa mükemmel olur da ama bakalım.
İşte.
Bu arada bende deri set bile yok la. Uyuz oldum, bir deri set alayım valla.
İşte ben de şimdi yaptım aga. Uyuz oldum bu arada, çok lag var arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, dur yemek de yapayım bir tane.
Aynen.
Uyuz oldum şimdi.
Server'da var genel sıkıntı sanırsam.
Aga bizde de sıkıntı ya.
Bende de lag ara sıra ışınlanıyor.
Bizde de var. Bizde de var.
Bizde de mi var diyorsun aga? Ben de çünkü bir de oyun, oyunda lag oluyor ya dedim hani oyundaki şey bizi, bizi de mi etkiledi ama sanırsam ya hem bizde de var hem de oyunda donca galiba ikili combo oldu şu anda.
Evet. Aynen aga. Ee, sen- bizim şeyi keşke korusaydık kanka. Bizim yumurta çok açıkta ya.
Aga ben şu anda yanında yol yapıyorum ya aga. Bir dakika şöyle.
Tamam kanka. Bu arada kaç kişi kaldık aga bilmiyorum ama yani biz. Bir bak bakayım. Anlamadım tam olarak.
Kırdım bir tane daha yumurta aga.
Adamsın Ahmet.
Tamam süper. Ben de yeni, kendi adamızdayım şu anda.
Ha, sağlam değil mi bizim ada aga?
Aynen sağlam aga.
Güzel.
on numara hava alıyor.
<laughs> On numara havalı.
Orange kalmış sadece bu arada aga. Sen istersen orange'lara gidelim kırmaya.
Kanka o- oruçları gördüm aga. Adamlar ortada. Haberin olsun Ahmet.
Aga ben gideyim o zaman onların bölgesine.
Ee, Kanka hatta ben de gidiyorum, bekle. Hatta ben şu an gidiyorum yani.
Anıl arkandayım bu arada. Arkandayım ben senin bu arada.
Tamam kanka.
Biraz uzandayım.
Sen bizim yumurtayı biraz sağlam aldın mı Ahmet?
Aga sen yol yap hemen aga. Ben de madem şuradan biraz kendime set yapayım. Aga, aga kırdılar. Anıl. Vallahi kırdılar Anıl. Bize geliyor adamlar. Aga uyuz oldum Anıl.
Aga. Uyuz oldum ben de şu an. Setleri iyi mi onların Ahmet?
Aga bizi kıranlar aga yumurtası kırılan adamlardan bir tanesi Anıl.
Sen ciddi misin Ahmet?
Turuncu da orada Anıl. Turuncunun bölgesinde bir, bir kişi eksik aga Anıl. Anıl o adamı öldürsek kırabiliriz turuncuları. Bir dakika Anıl tepeye doğru yol yap, tepeden atlayalım. Tepeden atlayalım. Anıl bana blok at yalnız aga.
Atıyorum kanka.
Anıl blok atma. Anıl arkadan adam geliyor. Anıl çabuk çabuk çabuk. Adam geldi Anıl. Adam aşağı atmam lazım. Adam aşağı düştü süper. Anıl alırsın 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 Anıl, kırarsın kırarsın. Karnımı doyuruyorum. Anıl kırdın mı? Benim üç, üç kalbim var şu anda Anıl. Ölebilirim.
Dur aga alıyor. Sen, nerede bunun şeyi ya?
Anıl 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 adama dal adama dal sen. Ben kıracağım sen adama dal adama dal. Hadi. Anıl bir kalbim var bir kalbim var bir kalbim var. Kırdım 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 bir kalbim var ama Anıl bir kalbim var. İki kalbim oldu. Hadi adam kılıç alacak sanırsam şu adamı hemen ben öldüreyim.
Acayip lag var aga. Acayip lag var ya.
Aga öldürdüm bu turuncuyu da. Süper Anıl. Vallahi süper. Bir kişi kaldı herkes. Adam adam burada Anıl, bu adam, adam burada bir tanesi.
Bir kişi kaldı. Kanka adam burada reis.
Diğer turuncu nerede?
Gri, o tek kaldı herhalde. O hiçbir fikrim yok aga.
Diğer turuncu nerede? Allah Allah.
Şu an garip bir e, olayla karşı karşıyayız aga.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar çok enteresan bir oyun oluyor.
Aynen aga.
Lag'tan da oynayamıyoruz böyle. Ahmet çok uyuz oldum aga sen.
Ben de Anıl vallahi. Ben de aga.
Aga adama vurul-, vurulmuyor.
Anıl. Aga.
Aga adama vurulmuyor. Neyin kafası?
Anıl Anıl düşme düşme düşme. Ada, aga lagdan işte lagdan aga boş ver bir dakika.
Aga uyuz oldum böyle oyuna ya.
Aga pek blok koyma, ben de sen ışınlandın çünkü aga lagdan sıkıntıya gerek yok.
Sana blok atayım mı aga?
Aga turuncuyu turuncuyu bulmamız lazım. Turuncu adam nerede Anıl?
Hiçbir fikrim yok aga.
Turuncu adam. Anıl ara, bu adada bir yerden gel ar arayalım şu adamı bulalım ya.
Tamam ben evin içine girdim.
Çatıya falan çıkıyorum ben bakalım.
Tamam ben de evin içine girdim aga.
Ben şöyle bir çatıya bakıyorum.
Diamond falan varmış lan burada. Adamlar diamond falan almış Ahmet.
Süper süper vallahi süper Anıl. İstersen diamond varsa hazırdan git kendine bir demir chest plate falan al ne bileyim.
üç tane diamond'ım var aga, haberin olsun. Bu arada bizim bütün herkesin yumurtası kırıldı mı kanka peki?
Çatı, te çatı temiz bu arada. Aynen kırıldı kırıldı, adamları öldürmemiz lazım işte.
Adam baya, ne yapıyor adam, manyak aga.
Aga. Yemek var mı sende? Atsana bana yemek, canım dolmuyor benim ya.
Ba- Al kanka.
Eyvallah.
Adam bize doğru niye gelmiyor Ahmet?
Bakalım. Hop bir dakika. Çiş çiş hadi bir kere vursam. Bir kere vurdum. Adamı attım aşağıya.
Helal ve düştü. Güzel. Adam tek kaldı.
Diğer adam bak buralarda bence.
Kanka adam tek kaldı.
Bakıyorum bir altına baktım. Altında yok. Nerede adam ya? Başka adada mı acaba?
Adam
Ortada falan mı? Ortada adam, o gördüm ortadaymış.
vallahi kanka. Yemin et.
Vallahi deri set alırız alırız deri set ya.
Gel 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 gidelim. Arkandayım kanka.
Adam gördü adam. Anıl adam bizi gördü. Bu adamı nasıl öldürebiliriz?
Arkandayım, geliyorum.
Eee... Anıl bir kere vuramadım adama. Anıl uyuz oldum bir dakika, adam aşağı düşürür onu. Bekle bekle bekle. Tepeden yol yapalım, ben aşağıdan gideceğim.
Tamam kanka.
Hadi adam vurdum bir kere. Öl tamam adam öldürürüz. Adam öldürdük sayılır yani şu anda. Hop hadi attım adam aşağı. Süper kazandık.
Arkandayım ve güzel G G.
G G.
Ee, güzel oyun oldu kanka ya.
İşte bu. Aynen bayağı güzel oldu aga.
<laughs> Tabii biraz lag'tan dolayı biraz şey oldu ama yani ben benim hoşuma gitti açıkçası. Ee, o zaman arkadaşlar Ahmet'e de geldiği için teşekkür ederim aga.
Ben teşekkür ederim aga.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay Ahmet.
Bay bay. Bay bay.